Erkek çocukların ilk bilgisayarlarını kızlardan daha erken yaşta sahip olduğunu, bilgisayar oyunları ve Legolar gibi modüler oyuncaklarla oynamalarının bir sonucu olarak daha iyi mekanik ve soyut düşünme yetileri edindiklerini gösteriyor çalışmalar.
Çalışmalar değil mi? Evet, orada referanslar da var. Doğru. Ama işin içerisinde şöyle bir etki de olabilir. Erkek çocukları zannedersem bir şey istemek konusunda kız çocuklarından daha cazgır olabiliyor. Kız çocukları daha uysal.
Böyle bir çalışma var mı peki? Bu senin neolojik bir
Yok, bu benim kendi çocukluğuma inip gördüğüm. <laughs> Gördüğüm şey.
<laughs> kendi çocukluğuma döndüğümde, divana uzandığımda diyorsun.
Küçücüktüm.
Hemen gittim şurada 2 dakika divana uzandım geldim.
<laughs> Uzanayım mı şurada 2 dakika?
Uzanayım <laughs> şöyle bir <laughs> kestir abi.
Sor abi anlatayım. <laughs> Sor anlatayım abi.
Sana abi ilk oyuncağını kim almıştı mesela?
Abi ilk oyuncağımı ben Eskişehir'de Muttalip Caddesi'ni yıkmak suretiyle, tamam mı?
Hı. Ha, aldırmıştım diyorsun.
Yani ilk oyuncağım o mu bilmiyorum da mutlaka daha önceden oyuncağım var ama
Yani ilk hani ben benimsediğim oyuncağım dediğin.
yani evet, bir kurşun asker için bütün bir caddeyi ayağa kaldırmışım ya. Annem anlatır da yani. Bütün bir caddeyi ayağa kaldırmışım ya. Yani insanlar böyle alt dudaklarını ısırarak bakmışlar yani.
O kadar diyorsun yani.
Abi inanılmaz ya.
Ama ne kadar diye soracağım yani burada nasıl bir istektir, nasıl bir arzudur yani kurşun askeri.
Yani nasıl bir şey bilemiyorum abi. Yani hayır abi, ben anımsamıyorum zaten.
E sakladın mı o kurşun askeri var?
Ben o sırada <laughs> kendimden geçmişim. Yani çok küçükmüşüm de. Yani istediğim için aslında ben hayal meyal hatırlıyorum ama her zaman böyle durumlarda şunu düşünüyorum.
Allah Allah. Peki daha önce bir arkadaşında
Acaba gerçekten hatırlıyor muyum yoksa anlatılanlardan kendimi kurguluyorum diye.
görmüş olabilir misin o kurşun askeri?
Ne arkadaş abi, oyuncakçının önünden geçerken görmüşüm. Patlamaya hazır bir bomba gibi ya.
Allah vallahi evet.
<laughs> Hani bir arkadaşımdan falan görsem hadi o arkadaşıma göndermeyerek engel olabilirler falan ama hani düşün yani her an yolda yürürken
Patlamaya hazır bir bomba gibisin yani. Yani oyuncakçı dükkanın önünde bir adım öncesinde aslında kurşun asker aklında yok. Ama oraya gelince, görünce bir anda pimi çekilmiş bombaya dönüyorsun.
yok yok görünce. Aynen. Evet abi. O zaman GPS olmadığı için şeyleri işaretleyip, oyuncakçıları <laughs> işaretleyip onların önünden geçmeyen bir rota planlaması da yapamamışlar yani.
O, <laughs> önünden Tevfik'i geçirmeyelim diye.
<laughs>
Artık zorunlu olarak kurşun askeri edinmişler.
Abi vallahi yapmışım ya. Yani yıkmışım ortalığı ya. Sesim falan kısılmış ya.
Hmm. Sesin kısılmış falan. Bayağı.
Evet, aldıktan sonra da direkt susmuşum yani böyle. Zaten yorgunmuşum. Kurşun askerle beraber uyumuşum.
Enteresan gerçekten.
İlginç yani.
<laughs> Yani bu da bir...
Kurşun askeri niye kurşun asker denir? Kurşundan mı imal ediliyor abi?
Ben onun şarkısını bilirim ya. Kurşun Asker. Öyle miydi şarkısı?
Kurşun asker sormaz ki. <laughs> Onu diyeceğim zannettim abi.
<laughs> O da var değil mi?
Kurşun asker sormaz ki.
Kurşun asker sormaz ki. <laughs> Yaktın beni.
<laughs> Beni... Aa. Oy.
Evet, kurşun asker sormaz ki bilirim ben yani.
Evet, literatüre de bir şarkı katmış bulunduk.
Şarkı. Ama bunun ne olduğunu Kenan Doğulu'ya sormak lazım yani.
Yani, evet, Kenan Doğulu'yu sormak lazım. Evet, Kenan Doğulu hattımızda.
Kurşun asker.
Alo. <laughs>
Valla Kenan Doğulu dinliyorsa bizi bağlansın ne güzel olur.
Evet abi. Evet, konu dağıldı. Bu uyaran da yok abi.
Kurşun
Şey yaptık gidiyoruz. Saldık gidiyoruz yani.
Ben uyaran olayım o zaman.
Uyaran deyince başka anlamlara gelir.
Ben uyarı görevini üstleneyim.
<laughs> Nasıl bir uyaran?
Ne diyeyim?
Cinsel uyaran mı mesela? <laughs>
<laughs> Uyarı görevini üstleneyim. Ya da o da olmadı.
Tamam.
Yok batar yani, buradan daha devam edemem.
Uyarı görevini üstleneyim uygun oldu ya. İkaz dersen daha şey oluyor. İkaz.
İkaz görevini üstleneyim, evet.
İkaz etme, evet, ikaz.
İkaz etmek.